Gidiyoruz arkadaşlar. Toros Dağları'na doğru. Eski kervan yolları. Eski eşek yolları. Bunlardan aşar giderlerdi Toros Dağları'na doğru. Yaylaya göç ederlerdi eskiden ebeler dedeler. Anam. Nerenin yoluymuş bu ya? Gülen Dağı'na bak, Toros Dağları'na bak. Aa, görün bak kervan yollarını. Arkadaşlar, Yörüklerin bir hayatı var. Yörükler eskiden ebelerimiz, dedelerimiz bu yollardan böyle gelir. Bu karşıki Toros Dağları zaten Antalya'yı, Manavgat'ı temsil eden bu Toros Dağları'ndan katırlarla, eşeklerle, develerle göç ederler, yaylalara kadar yürürlerdi. Daha karşıda zaten bak kervan yolları. Şu Gülen Dağı, onun arkalı taraflarına aşar giderlerdi. Yörüklerin hayatı bu. Atamın da bir söylediği söz var. Şu gördüğün Toros Dağları'nda bir yörük çadırı kuruluysa, Toros Dağları'ndaki yörük çadırın dumanı tüterse bil ki bu ülkenin sırtı yere gelmez. Atamın söylediği sözler. Atam atam sen kalk da ben yatam. Arkadaşlar aşağıda da bir çeşmemiz var, muar. Buradan giderlerken işte buraya dururlar. Burada ekmeğini aşını yerler. Burada konaklarlar, hayvanları sularlar. Buradan da devam ederler artık yürüye yürüye. Dağları taşları aşarlar. Şimdi arkadaşlar aşağıya inelim çeşmenin başına. Orada dedelerimizin yediği yer, içtiği yer, oturduğu yer muarın başına bir inelim arkadaşlar. Hadi zavadanak. Vay vay kervan yolları vay. Araba yolu mu oldu kervan yolu?
Ya Allah ya bismillah. Araba kaçar mı? Acaba kaçmaz ya. Arkadaşlar işte muharın başına geldik. Ebemizin dedemizin eskiden konakladığı, buralarda durduğu muhar. Burası. Tabi şimdi çeşme yapıklar da suyun gözü şuradaydı. Buraya çeşmeye yeni yapıklar hatılı. Hatılı yeni yapıklar. Eskiden burada millet konaklardı. Ekmeğini aşını yerdi. Ondan sonra develere, katırları sürerlerdi karşı dağlara, Toros dağlarına doğru giderlerdi. Bak bir de el yapımı helke. Eskiden yokluk zamanında nerede buluyorsun? Dağda taşta bulduğun tenekeyi helke yap. Burası suyun gözü. Burası arkadaşlar suyun gözü. Eskiden muharıydı bunlar. Burası suyun gözü işte. Eski zamandan. İşte arkadaşlar, koca yörüklerin yaşantısı bu. Çadırı kurarlardı, dumanını tüttürürlerdi. Dumanın tüttüğü her yerde huzur vardı, mutluluk vardı. Şimdi ebelerimin, dedelerimin anısına bir burada kara çaydanlıkta bir çay demleyen de bir kıyıfaltı yapalım bakalım bir. Kara çaydanlıkta bir ocakla bir yapan da bir çay demleyelim bakalım gayrık. Hadi bak. Neyse şuraya varan da bir bu taşlardan bir çeviriyorum bir ocaklıkta. Taşlardan şöyle bir ocaklık çeviren, şu koca taşın yanına çeviren ya. Şöyle meline. Anam. Eskiden işte ocaklık yaparlardı. Konuşma.
Heh. Ulan çili var mı ya? Ha. Çili, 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 çili. Çili anam. Lan nemli mi arkadaş bu ya?
Şu ateşi yaktık. Şu kara çaydanlığı bir alan artık. Şuradan bir gayrık bir su dolduralım da bir çay koyalım bakalım. Vay vay. Kara çaydanlığa bir su dolduralım bakalım çeşmeden. Çeşme değil de eskiden bu vardı ama gözü orada da. Sağ olsun birileri yapıverik. Eskiden koca yörüklerin gelip de dinlendi. Koca yörüklerin hayvanları sulandırdığı muar. Bir de biz bakalım bir su demle, çay demleyelim de. Bir bakalım bakalım tadına, suyuna. Demle. Ulan ateşte o şeyde kalmamış. Gerçi ince çili olduğuna zavadak gitti çili, ne olacak? Çili zavadak gider abi. Yani bu zavadak kelimesi de eskiden ebelerimizin, dedelerimizin zamanında kullanılan bir kelime. Yörüklerin dilinde. Hızlı. Hadi oğlum bir zavadak suyu doldur gel derlerdi. Yani bu kelime de oradan kalma yani normalde.
Ay vay. Şöyle bir koyan. Öf. Öf. Dökülür mü? Dökülmez. Bakalım burada bir ebemden dedemden miras kalan bir çul var. Kıl çul. El emeği göz nuru. Onu da seren şuraya altıma be. Yani belki bu eskiden ebem dedem bunu buraya serdi. Yani bunlar geçi kılından yapılan bu. Bu geçi kılından yapılık. Buraya bunu da bir seren. Belki ebem dedem zamanında buraya bunu serdi. Şöyle. Heh. Şuraya da bir oturan ayrık. Hop, ah. Ya Allah yapsın. İşte arkadaşlar. Yörüklerin hayatı bu. Yörükler eskiden ebelerim dedelerim gelirlerdi bu mağaranın başına. Burada konaklarlar. Çayını demlerler, yer içerler. Buradan da artık bir gün dururlar. Ondan sonra varır giderler şura Toros dağlarını aşarlar. Ondan sonraki konaklama yerlerine varırlar. Ondan sonraki konaklama yerlerinde aynı bu şekilde konaklarlar. Artık bir haftada 10 günde yaylalara çıkarlar. Eskiden hayvanlar yaz gelince burada sıcaktan yayılmaz, ot olmaz. Soğuk yer, serin yer ister. Kadın kadın güzel güzel yerler ister. Onlara giderlerdi. Değilse burada hayvan burada kalsa hayvanın mılığı yıkılır. Dert sahibi olur, hastalanır sıcaktan. O yüzden kışın buraya gelirler, yazın yaylalarımıza göçerler. Şimdi kara çaydanlıkta çayımızı demleyelim. Şayet ebelerimin, dedelerimin, koca yörüklerin öbürkü şeylerinde konakladığı yerleri de görmek istiyorsanız kaldıkları yerlere gayrık. Oradan siz yorumlara yazarsınız bana. Ne yazmak isterseniz, çekmemi isterseniz. Şimdi bir artık çayımızı demleyelim. Şuradan bir de kumpir atalım. Pata pata. Eskiden pata derlerdi. Şimdi kumpir oldu, patates oldu. Eskiden pata. Ekmeğimizi alalım, gök soğanımızı alalım. Bir oturalım, bir eski anıları bir yaşayalım. Heh. Çay da, su da kaynadı herhalde ya. Heh. Kara çaydanlıkta dur. Şuraya alan da. Dur, dur, dur. Şöyle dursun. Ah, şurada şöyle sıcak sıcak.
Ah. Bu kara çaydanlığın tadını, zevkini var ha. Bu çayın zevkini hiçbir şey vermez. Eskiden böyle demlerlerdi kara çaydanlıkta. Bazı insanlar da kara çaydanlığı çift demlik zannederler. Değil. Kaynatıyorsun, çayı atıyorsun üzerine, devam ediyorsun. Ateş de iyice kömürleşti gayrı. Oradan bir patayla da soğan atayım da. Patayla soğan da bir yiyivereyim bakalım bir. Karabağalcan da atayım. He. Vallahi. Arkadaşlar, hiç kömürde siz pata yediniz mi? Pata, pata. Soğan. Eskiden tabi karabağalcan vardı. Buna karabağalcan derler. Şöyle bunları kömürde pişireceksin. Bir tane de şöyle kırmızı biber atacaksın şuraya. Tamam. Patates, soğan, bağalcan. Burada şey de vardı ya. Gök soğanla peynir de vardı. Vay vay. Vay benim gençliğim vay demiş. Tabi eskiden böyle poşet moşet yoktu ki. Azık vardı, azık. Boğaça. Boğaçaya sarardık ekmeği. Yufka ekmekleri. Şimdi birazdan kömürde şu yufka ekmeği de ısıtalım.
Şu gök soğanla. Eskiden işte Koca Yörüğün katığı bu. Koca Yörüğün katığı bu. Yuka ekmek, gök soğan, pata, soğan, balcan, eni, peynir. Öyle satı peyniri değil, halis hulis davar peyniri olur, koyun peyniri olur. Adamlar eskiden keyfiden mi yaşardı? 100 yaşlarına kadar. Sağlıklı bir şekilde. Tabii. Şu balcan bitsin, çay bir demlensin. Ondan sonra bakacağız. Ana patayla patalar pişik. Dur. Çakım. Çakıyla bir alalım. Çakı çakı. Bunlar filan eskiden köy çanağı. Köy çanağı bunlar. Hem de bunların porsanalları çıkık. Kara balcan da pişik. Vay. Vay. İşte Koca Yörüğün katığı budur. Koca Yörük dağda taşta milletin içine organik morganik bir şeyler katmadığı katıkları yerdi. Soğan. Vay. Eskiden eni pataya bir baksan ulan bu pek pişmeye geldi hilem. Az daha pişsin. Bu pişik. Arkadaşlar işte Koca Yörüğün katığı bu. Koca Yörüğün katığı bu. Bunları pişirirsin. Dur bir. Geçen gün şu altımdaki kılçula evin önüne havalansın diye astımıydı. Baktım telefon çalar. Telgraf. Dışarıda diyor çullar var diyor. Eski diyor kel diyor. He dedim. Kel çullar var diyor. Ben diyor yeni halı veren onların yerine derdi. Bana der ver de götürendir. Ulan git ötağına dedim. Elindeki çullar dedim. Kıl çullar dedim. Ben dedim evimden dedemden kaldı dedim. Ben dedim niye yerin senin dedim süslü püslü halını dedim. Elindeki kıl çulu bulmak zor zor. Ben mirası verir miyim ya? Atasını seven toprağına sahip çıkar. Toprağını sevense atasını sever. Verir miyim dedim. Kaybolun oradan dedim. Dokunmak sakın dedim. Bir de kilim vardı çul. Bir kilim daha vardı. Onu da istediler. Yürüyün anam işinize bakın dedim. Yürüyün. Elindeki dedim bana dedim. Ana baba mirası dedim.
Buradan dedim pataları, pata pişik, kara çaydanlıkta demlenik. Neyse vermedim işte bu kılçılı. İşte arkadaşlar yörüğün yemeği bu. Şu da yufka ekmeği. Şunu şöyle kömürün üstüne bir atar. Şöyle. Vay. Vay. Şöyle bir ısıtır. Ala küllü müllü olacak. Biz nereden geldik? Topraktan geldik. Ağaçtan yetişmeyiz. Ataştan olmayız. Şöyle bir ısıtacaksın bunu. Şöyle kızdıracaksın, kızdıracaksın iyice. Vay. Şöyle. Böyle kızdırdığında şöyle. Tabi bu esnada çayımızı da bir katalım canım, kara çaydanlıktan. Vay. Eni. Yörüğün katığı budur. İnecek. Eni. Bak nal kızardı ekmek, görün mü bir? Vay. Öyle küllü müllü olacak ki tadını bileceksin, tadını, tadını. Ondan sonra şöyle koyacaksın önüne. Şöyle alacaksın. Şöyle yapacaksın. Şu gök soğanı da hem de şu kafayı bir koparacaksın. Çakı nerede çakı? Ha, çakı burada. Çakıyla öyle keseceksin. Az gök soğan eskiden bahçeden koparır koparır yerdik. Bahçelerden de. Şimdi şey. Ondan sonra şöyle peyniri de şöyle üzercezine bir koyacaksın şöyle. Vay. Eskiden çökelek vardı böyle deri peyniri. Kıllı mıllı olurdu içi. İçinden kılları çeker çeker yerdim. Ayağın bir tadı vardı, bir tadı. Ondan sonra işte böyle kardeş şöyle tomaçı yaparlar. Tomaçı. Ondan sonra kakmaya başlarlar. Bir dahaki videomu istiyorsanız beğenin, yorumunuzu yazın. Ondan sonra bundan sonraki göç yerinde görüşmek üzere. Buradan göçerlerdi. Buradan konağa kaldırırlar. Ta Torosları aşarlar. Onun arkasında göç yerlerine varırlardı. Bir de orada göç ederlerdi. Böyle işte göç ede ede, göç ede ede bir hafta 10 günde yaylaya varırlardı. Vallahi bu işi anlatırken ağzımın suyu da aktı. Kusura bakmayın. Sizinki de aktıysa gayrık beni kınaman. Yapacak bir şey yok. Kakalım yiyelim gayrı. Hadi kendinize iyi bakın kendinize. Sağlıcakla kalın. <laughs> Ha koca yörükler ha. <laughs>